Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili balık burçlarını ve yükselen burcu balık olan arkadaşları 11 ile 17 Ocak 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz şimdi. Başlıyoruz. Güzel bir teklifle başlıyorsunuz. Bir şeylere de atak böyle saldırarak haftaya çok enerjik bir başlangıç yapıyorsunuz. Bekleme durumunda olduğunuz, akışına bırakmanız gereken bazı mevzular var. Onları da yaparken sevgili balık burçları kendinizi yiyip bitiriyorsunuz da. Yani şu kart olmadı. Bu kart normalde sizin artık bir takım şeyleri yaptığınızı ve akışına bırakmanız gerektiğini söyler. Akışına bırakıp zamanının sonucunu bekleyecekken siz o akış esnasında kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Yani onu yapmayın. Zaten gerekli olan her şey yapılmış. Çok güzel. Başlangıçta ise Kılıç Şövalyesi'yle haftaya başlıyorsunuz. Yani yeni bir adım atıyorsunuz. Bir şeylere yeni başlıyorsunuz bu hafta. Yeni bir adım, yeni bir teklif almış olabilirsiniz ya da birisi size bir teklifle gelecek. Yeni bir teklifle başlayacaksınız haftaya. Ve gayet enerjik, böyle başarılı bir şekilde bir giriş yapıyorsunuz haftaya. Salı günü daha duygusal geçireceğiniz bir gün olacak. Aynı zamanda birisi size duygusal bir teklifle gelebilir. Sevgili balık burçları, bu hafta bayağı bir teklifleriniz var. Size hem mücadele anlamında, iş anlamında, iş, eğitim hem de duygusal alanda güzel teklifler var ve size doğru bir adım atılacak sevgili balık burçları. Salı günü. Çarşamba günü ise İmparatoriçe kartı çıkıyor. Bu tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyorsunuz. Bolluk bereket içerisinde oturuyorsunuz. Birçok şeyi rayına oturtmuş haldesiniz. Maddi manevi kendinizi mutlu huzurlu hissediyorsunuz. Aynı zamanda bu bebekle alakalı çocuk haberi, doğumu, bebek müjdesini verir. Anne ile alakalı mevzuların ortaya gelebileceğini gösterir ve de bir yardım alabilirsiniz. Anneden ya da eşinizden destek ve yardım göreceğinizi de gösteren bir karttır. Sevgili balık burçları, dediğim gibi Perşembe günü akışına bırakmanız gereken bir takım mevzular var. Akışına bırakıyorsunuz da ama bu esnada da kendinizi başka şeylerle oyalayıp kafanızı dağıtmak yerine sürekli o konuyu hem de olumsuz bir şekilde hep sürekli madalyonun ters yönünden düşünerekten kendinizi de harap ediyorsunuz.
Cuma günü ise değnek dokuzlusu, kendi alanınıza artık sahip çıkıyorsunuz. Artık kendinize bir alan yaratıyorsunuz ve kimsenin bu alanınıza girmesine, müdahale etmesine izin vermiyorsunuz. Bunu kolay bir şekilde mi elde ettiniz? Hayır. Bayağı bir mücadelesini verdiniz ama artık başardınız sevgili balık burçları. Kimse sizin özel alanınıza o kadar da rahat bir şekilde artık gelip de müdahale edemeyecek. Bunun rahatlığını yaşayacaksınız Cuma günü. Cumartesi günü ise bu sefer de tekrardan Kılıç Prensi var. Kılıç Prensi de aynı şekilde size bir teklifle gelineceğini gösterir. Cumartesi günü hoş bir teklif alabilirsiniz. Bir şeyleri hadi yapalım edelim ya da atılımla alakalı çünkü bir teklif bu. Bir şeye yeni başlayıp yeni bir adım atacaksınız. Bu güzel bir mücadeleye, bir amaca doğru, hedefe doğru yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ufak da olsa bir adım da atacaksınız bu doğrultuda. Pazar gününü hesap kitapla geçireceksiniz ama etekte paralar olarak çıkan bir karttır bu. Para dokuzlusu. Bolluk bereketin olacağı, kendinizi maddi manevi huzurlu hissedeceğiniz bir gününüz olacak pazar günü. Ama hesapla kitapla geçireceksiniz. Maddi konularınızı, mali konularınızı gözden geçireceğiniz bir gün olacak. Sevgili balık burçları, destenin üstünde de para kralı var. Zaten dediğim gibi parasal konuda bir sıkıntı çıkmadı. Parasal konuda tam tersine hesabınızı kitabınızı yapıp etekte bol paraların çıktığı gerçekten maddi olarak rahat bir haftanız olacak. Sadece manevi olarak kendinizi kuruntulara, vesveselere kaptırmayın derim. Evet sevgili balık burçları, bu haftanızda böyle, bir sonraki haftanızda sizi neler bekliyor onu da hep birlikte bakıp göreceğiz. Bir de lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü iki burç birbirini tamamlayandır. Yani yükselenle güneş ikisini tamamlayandır. Yeni videomuza kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.